Merhaba arkadaşlar, ben Joju. Şimdi sizlere bir örümcek çizeceğim. Benden örümcek çizmemi isteyen arkadaşlarım Fatma, Gökçe, Nesil, Ege, Ferit, Alp, Kaan, Sona, Taha, Sibel, Ozan, Deniz, Bersu, Sümeyye, Nehir, Gamze, Furkan, Melek, Gözen, Zeynep, Rabia, Evra, Nesrin, Yıldız ve Sudenur. Hadi kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın ve siz de bana eşlik edin. Önce kağıdımızın alt bölümüne bir oval çizerek başlıyorum. Bu örümceğimizin kafası olacak. Sonra da bu ovalin sol yanından başlayan bir daire çizmeye başlıyorum. Ama ovalin sağ yanına gelince duruyorum. Şimdi de bu ovalin içine tam üç tane daire yapıyorum. Bunlar da örümceğin gözleri olacak. İsterseniz dört tane de yapabilirsiniz. Çünkü örümceklerin üç ya da dört tane gözü olabiliyor. Gözlük takmak oldukça zor olurdu bu örümceğe. <laughs> Şimdi az önce çizdiğimiz dairenin üst noktasından kağıdımızın üst sınırına kadar dik bir çizgi çiziyorum. Bunun ne olduğunu az sonra anlarsınız. Şimdi hazır olun. Çünkü dairenin çevresine tam sekiz tane minik daire çizeceğim. dört tane sağ tarafa, dört tane de sol tarafa. bir, iki, üç ve dört. Birazdan bacakları yaparken çok lazım olacak bu daireler. Ama ondan önce şu gözlerin içini siyah kalemle boyamak istiyorum. Yakında söz verdiğim gibi değişik göz çizme videosunu da hazırlayacağım. Böylece çeşit çeşit resimler yapabileceksiniz. Bu arada siyah boyarken beyaz boşluklar bırakmayı unutmayalım. Sonra da her göze üçer tane minik yay çizerek kirpikleri yapalım. Kirpikli olunca çok güzel oluyor bence. Ardından gülümseyen küçük de bir ağız çiziyorum. Bunu bir yayla yapıyorum. Şimdi örümceğin bacaklarını çizmeye başlayabiliriz. Az önce gövdenin çevresine çizdiğimiz bu küçük daireleri ikişer çizgiyle büyük daireye, yani gövdeye bağlayalım. Örümcekler eklem bacaklılar sınıfındadır. Bu yüzden o minik daireler birer eklem olacak. Aslında bizim de eklemlerimiz var. Mesela dizlerimiz ve dirseklerimiz. Hadi eklemlerin doğru çalışması için bacakların devamını çizelim. Bir uzun, bir kısa çizgi çizip arasına bir oval yerleştiriyorum. Bunu bütün bacaklara yapacağım. Böylece sekiz ayağını da tamamlamış oluruz. Bu çizdiğim şey sanki bir çoraba benziyor. <laughs> Şu son iki bacağı arkasından çıkan bu düz çizgiyi tutuyormuş gibi yaparsam güzel olacak. Sanırım artık anladınız bu düz çizginin ne olduğunu. Evet, örümceğin ağ örmekte kullandığı ipi bu. Ve bu bacaklarla da ipe tutunuyormuş gibi. <laughs> Şimdi de biraz detay yapalım. Bacakların üzerine çizgiler çizerek farklı renklerle boyanacak alanlar oluşturuyorum. Çizgili çorap giymiş gibi olur hem böyle. <laughs> Hadi boyamaya geçelim. Kafayı ve bacakların üstünü birer boşluk bırakarak turuncu renge boyamaya karar verdim. Umarım güzel olur. Siz yine istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Sınır yok. Unutmayın, resim çizen kimse renklere o karar verir. <laughs> hmm, turuncuya yakışan bir renk varsa bence o da kesinlikle kırmızı. Bu yüzden kalan bölümlerinde kırmızı renkle boyamak istiyorum.
Umarım yaptığım bu resim hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Buna benzer videolar ve birbirinden eğlenceli şarkı ve skeç videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha bir de unutmadan eğer bu çizimi yaparsanız mutlaka bana gönderin. E-posta adresim jojegonder et gmail nokta com. İşte bitti. Çok tatlı bir örümcek oldu bence. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.